Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yeni bir oyuna başlıyoruz. Oyunun adı Idle Miner. Arkadaşlar bu oyun bir madencilik oyunu. Buradaki insanlar, yani bunlar kazıyorlar. Bu topluyor, buraya veriyor, bu alıyor, buraya götürüyor, sonra para buraya geliyor. Nasıl ama? Evet arkadaşlar. Ben bu oyunu dün indirdim. Dün indirdim, evet. Dün indirdim arkadaşlar. Dedim bir oynayayım nasılmış diye. Bayağı oynadım. Bayağı sevdim arkadaşlar. Bayağı para topladık. Evet. Arkadaşlar hepsinin bir seviyesi var. Bunların hepsini arttırınca bunların şeyi artıyor. Yani yaptığı para artıyor. Bunun topladığı alan artıyor mesela. Şunun topladığı alan artıyor. Bunun alanı artıyor. Bunlar da arkadaşlar daha fazla para topluyorlar yani. Anladınız mı? Tamam. Evet arkadaşlar şimdi seviye 4 arkadaşlar, şunu mesela bir iyileştirelim. Tamam. Bu kadar yeter mi? Şu anlık olabilir. Evet. Tamamdır. Arkadaşlar mesela seviye 20'ye geçince arkadaşlar bunlar tek kişiyken iki kişi oluyor arkadaşlar. Artıralım. 4 milyon bak bak. Arkadaşlar aşağı indikçe kazanılan para da artıyor. Bakın 228, 26K, 716K, 235K, 2 milyon. Burası da 624 milyon arkadaşlar. Burayı alayım mı şimdi? Kalsın. Şu anlık kalsın. Şu anlık şey almayalım. Evet. 36 milyon. Tamam yeter. Çok aldık. Tamam yeter. Evet. Arkadaşlar bir de bir şey açtım. Altın neydi şey? Kış diyarı. Evet dur. Madene gir. Arkadaşlar bu bir etkinlik. Kış diyarı etkinliği. 4 gün sürüyor. Gel abi gel gel gel. Heh. Öf. Arkadaşlar hemen bir video izleyeceğim. Burayı atlarım. Hadi ya of.
Evet arkadaşlar, geri geldik. Oyun bir dondu arkadaşlar ama şu an galiba toparladı. Evet. Gelmedi. Ya gelmedi. Ya oğlum ya, üf, neyse tamam. Kış Harikalar Diyarı. Evet. Seviye 27 mesela arkadaşlar. 10 milyonumuz var. Evet. Artır, artır. Aa tamam. Para bayağı gitti. Üf. Ha, evet arkadaşlar. Buradaki insanlar arkadaşlar, bunlar yönetici. Bunlar daha fazla para kazandırıyor bana. O yüzden güzel. Yani. Müzik.